Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. İsmim Resul. Bu kanalda daha çok sizleri neler bekliyor onlardan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçelim. Şu şekilde e, Ekim'de Work and Travel'a baş kayıt yapmıştım. Kayıttan sonra pasaportumu çıkartıp Green Card'a e, başvuru yaptım. Work and Travel'ımda vizemi aldım. Vizemi aldıktan sonra da Mayıs'ta Green Card sonuçları açıklandı ve güzel bir sonuçla Green Card'ım çıktı. Green Card çıktıktan sonra da şimdi yavaş yavaş Work and Travel hazırlığı yapıyorum. Allah'ın izniyle on yedi Haziran'da uçuşum var. E, Fransa aktarmalı Amerika'ya gideceğim. E, Amerika'da şöyle diyeyim, bir fragman bir şeklinde bir yaşantım olacak. E, bir para kazanacağım. Para kazandıktan sonra ufak tefek onu değerlendirip tekrardan bir vize görüşmesine daha gireceğim Green Card'da. Bu sefer oturma ve yaşama izni alacağım. Ve çalışma iznim olacak. Ee, daha çok bunlar kanalda bu, bu içerikler olacak. Ee, siz de bu içeriklere destek çıkmak, takipte kalmak, siz de bilgi almak istiyorsanız e, paylaşıp abone olursanız çok sevinirim. Takipte kalın.
Bizler de peki bu Work and Travel'a ve Green Card'a üye olup da vesaire gidebilecek miyiz peki? Yani bu süreci de sen de görebilecek miyiz?
Tabii ki şöyle, e, ben size zaten Discord kanalı açacağım. Daha çok etkileşimde olacağız. Hani sizin isteklerinize göre e, yorumlarda bana yazabilirsiniz. Instagram adresi bırakacağım. Discord'da bir topluluk oluşturup sizin nasıl başvuru yapmanız gerekecek, e, nasıl bir yol izlemeniz gerekecek. Aynı şekilde ben de size yardımcı olacağım. Belki kısmet size de çıkar. Belki Work and Travel'a siz de katılabilirsiniz. Ne gibi yollar izleyeceksiniz? Daha kolay nasıl daha ulaşabilirsiniz? Daha kolay ulaşabilirsiniz. Size o şekilde yardımcı olacağım. Lütfen takipte kalın. Daha çok ben size yardım dokunacak zaten. Her şey için şimdiden teşekkür ederim.